Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere P H P derslerimizde readfile fonksiyonunun kullanımından bahsedeceğim. Bu fonksiyon ne işimize yarıyor? Bizim bir dosyamız var ve bu dosyanın içeriğini okumak istiyorsak bunu direkt bize okuyup ekrana yazmamızı sağlıyor ya da işlem yapmamızı sağlıyor. Benim bir tane metin belgem var ve metin belgem içerisine bu şekilde bir yazı yazdım. Bunu bu tarafta okumak istiyorum. Şöyle bizim tarayıcımızı açıp yenilediğim zaman herhangi bir şey yok. Buraya geldim, okumak için ne yapmamız lazım? Bizim echo ile hani direkt okuduğumuz şeyi ekrana yazmak istiyorum. Read file dediğimiz zaman bizden bir dosya istiyor. Burada gördüğünüz gibi dosyanın yolunu söylüyor bize. String türünde dosyanın ismini yazmamız gerekiyor. Buraya geliyorum ve diyorum ki metin nokta txt dediğimiz zaman bizim dosyamızı bu şekilde okuyacak. Tarayıcımızı açtık, sayfa yeniledik. Gördüğünüz gibi bizim dosyamızı okudu. İçerisinde kırk altı tane karakter olduğunu söylüyor. Bunu tabi bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Mesela merhaba yazısının büyük olmasını istersem şuraya gelip mesela H üç etiketiyle bunu almasını istiyorum. Şuraya geldim. Bu etiketin içerisine almam gerekiyor. H üç dersem tarayıcımızı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bu hem büyüdü hem de alt satıra indi. Burada normalde siz indirseniz alt satıra herhangi bir şey olmayacak. Şunu da şöyle indireyim. Şöyle yapalım. Hatta şunu da indirelim. Kaydetsem böyle bir şey yaptığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir şey değişmiyor. Sadece karakter sayısı değişti. Ama şöyle bir şey yapmış olsaydım, şundan sonra şuraya gelip B R etiketimizi eklemiş olsaydık, tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi metin yazısı buraya geldi. Bizim metin belgesi yazısında italik olmasını isteseydim, şu şekilde italik yazmasını isteseydim, tarayıcımızı yenilersek gördüğünüz gibi burayı italik yazdım. Bunun da alt satıra inmesini istiyorum. Buradan sonra insin. Bunların hepsinin alt satıra inmesini istiyorum. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi bunları yani H T M L etiketlerine göre duyarlı bir şekilde bunları kullanabiliyorsunuz. Bu içeriği istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela şurayı kalın olmasını isteseydim bold da strong olarak yani kalın olmasını istiyorum. Bu şekilde etiketimizi yazabiliriz. Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi burası kalın oldu. Read file'imizin kullanımı bu şekilde. Yani bir dosyanız var ve var ve bunun içeriğini okumak istiyorsanız bu fonksiyonu kullanabiliyorsunuz. W üç School adresinde burada örnekleri mevcut. Burada gördüğünüz gibi bir metin belgesinin içeriğini okuyor. Bu şekilde bir örneği mevcut.
P H P nokta net adresinde kendi sayfasında bu şekilde bir örneği mevcut. Bunu okuyabilirsiniz. Geeks for Geeks sitesinde de yine burada dosyamızı nasıl kullanacağından bahsediyor. Burayı Türkçe'ye çevirirsek aldığı diğer şeylerden bahsediyor. Burada dosya adını belirtmek zorundasınız diyor. Burada include path diye, yani bu yolun içerisinde aramak istiyorsanız bir veya sıfır integer bir değer alıyor. Burada da diğer özellikleri mevcut. Genel olarak kullanımı bu şekilde. Yani dosyanın sadece ismini vermeniz, yani daha doğrusu dosyanın yolunu vermeniz yeterli. Bu dosya eğer farklı bir klasörün içinde olsaydı onun yolunu ona göre vermeniz gerekiyordu. Ben burada aynı klasörün içinde olduğu için bu şekilde yazdım. Dosyanın yoluna dikkat etmeniz gerekiyor. tutorials point nokta com adresinde yine aynı şekilde örnekleri mevcut. java point nokta com adresinde yine burada örneği mevcut, dosya okuma işlemini yapıyor. Read file yani dosya okuma işlemi bu şekilde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.